Çolpan Hatun, daha yazasın bunu. Andım olsun ki gün gelecek, senin cesedinin etrafında da akbabalar dönecek.
Andın olsun ha Temur Tegin. Benim de bir andım vardı. Sen çocukken baban benim obamı bastı. Vargı Bek bilir. Saltuk Bek bilir. Oradaydılar. Alpagu Han'ın çınlayan sesi dağın üstünde hala kulaklarımda. Sana kızını getirdim. Toygar Han.
Sana kızını getirdim. Kızım.
Kandaşım. Bak. O kız burada yatar. Bacım burada yatar. Kandaşınız Batuga'nın anası burada yatar. Babam da burada yatar. Evladının cansız bedeni ayaklarının dibine bırakılan babam. Şimdi sizin cansız bedenleriniz babanızın ayaklarının dibinde bırakılırdı ama... Ama ben halkımı düşünürüm. Boyumun onurunu düşünürüm. Şimdi vakit dağın onurunu geri alma vaktidir. Şimdi vakit Alpagu Han'ın yaptıklarını ödeme vaktidir.
Ulu Gök Kağan'ın size onur borcu varmış gibi konuşma. O Türk'ün töresine uymuştur. Vatana ihanetin cezası sizde de bizde de ölümdür. Senin bacın da baban da vatana ihanet etmiştir. Töre cezasını kesmiştir. Babam da törenin kılıcıydı. Görevini yapmıştır.
Senin baban törenin kılıcı değildi. Senin baban öfkenin maşasıydı. Sahte bir bitiye inanıp babamla bacımın canına kıydı.
Sahte bitik. Kanıtın var mı da olur talep edersin.
Onurumu geri almak için kanıta ihtiyacım yoktur. Teginler elimde. Bakalım Alpagu Han'ın onuru oğullarından kıymetli mi?
Ne isteyeceksin babamdan?
Görürsün.